Evet, sayın meslektaşlarım, değerli basın emekçileri, hepinize merhaba diyorum. Eskişehir Bilecik, bir saniye, tekrar. Türk Tabipleri Birliği Aile Hekimliği Kolu olarak Orta Anadolu Bölge Toplantısını Eskişehir Bilecik Tabip Odası ev sahipliğinde Eskişehir, Bilecik, İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa, Urfa, Antep, Balıkesir, Manisa ve Denizli'den aile hekimlerinin katılımıyla 4-5-6 Kasım 2022 tarihlerinde Eskişehir'de gerçekleştirdik arkadaşlar. Türk Tabipleri Birliği Aile Hekimliği Kolu ve Eskişehir Bilecik Tabip Odası üyelerinden 3 ayrı bir ziyaret ekibi oluşturarak 4 Kasım 2022 tarihinde Eskişehir ve Bilecik illerinde hizmet veren toplam 22 aile sağlığı merkezinde yaklaşık 70 aile sağlığı birimini ziyaret ettik ve diğer sağlık çalışanlarıyla bir araya geldik. Çalışılan mekanlar, verilen hizmetler yerinde tarafımızdan görülmüş oldu. Şimdi yapılan ziyaretlerde, görüşmelerde birinci basamak sağlık hizmetleri, aile sağlığı merkezi çalışanların çalışma koşulları, özlük hakları, yaşadıkları güçlükler konuşuldu ve görüşlerini, önerilerini aldık arkadaşların. Bir sonraki günde Eskişehir Tabip Odası'nda gün boyunca yapılacak toplantıya davet ettik arkadaşları. Ve Türk Tabipleri Birliği Aile Hekimliği Kolumuz Eskişehir'de örgütlenme temalı yapılan ikinci bölge toplantısını da 5 Kasım günkü toplantısında bir önceki gün yapılan ziyaretler aktarılarak bölgedeki aile sağlığı merkezi çalışanlarının temel sorunları, ihtiyaçları, örgütlenme olanakları olarak değerlendirdik ve toplantının öğleden sonraki oturumlarında da aile hekimlerinin ek teşvik ödemeleri başta olmak üzere yaşanan enflasyon karşısında eriyen ücretlerin yetersizliği, sözleşme fesihleri, işte güvencesiz çalışma ve sağlık çalışanlarına şiddet konularıyla ayrı ayrı görüşüldü. Aynı gün Türk Tabipleri Birliği Aile Hekimliği Kolu 2022-2024 sözleşme dönemi için hazırladığı sözleşme taleplerini içeren basın açıklamasını kamuoyuyla paylaştık arkadaşlar. Toplantının son gününde 6 Kasım 2022 tarihinde bölge toplantısının sonuç bildirgesi hazırlıklarını tamamladık. Program değerlendirmesi yaptık ve etkinliklerimiz sonlandırılmış oldu. Eskişehir Bilecik Tabip Odası yönetici ve üyelerinde toplantıya katılarak destek veren, katkı sağlayan Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi üyelerine buradan teşekkür ediyoruz. Bu çalışmanın birinci basamak sağlık çalışanlarına moral olacağı, dayanışma ve örgütlenmelerine yarar sağlayacağı, ayrıca ülkemizin sağlık ortamına katkısı olacağını düşünüyoruz. Şimdi bu Zoom bildirgenin basın açıklaması için aramızda Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi'nden arkadaşlarımız var. Türk Tabipleri Birliği Aile Hekimliği Kol Yürütmeden arkadaşlarımız var. Gene Eskişehir Bilecik Tabip Odası'ndan Başkan Muharrem Şenel hocamız, Bülent arkadaşımız, Aile Hekimliği Yürütmedeki arkadaşlarımız var. Kendileri öncelikle bu basın bildirgesinden önce sizlere bir merhaba derler diye düşünüyorum. Emrah arkadaşımıza öncelikle söz veriyorum. Türk Tabipleri Birliği Kol Başkanımız. Evet Emrah.
Herkese merhabalar. Öncelikle dün İstiklal Caddesi'nde gerçekleşen terör saldırısında hayatını kaybedenlere, tüm yurttaşlarımıza sabırlar diliyorum. Hepimiz için çok zor ve üzücü günler. Yani şiddetin her türlüsüne karşı olduğumuz gibi terör saldırılarına da insanlık dışı canice saldırılara elbette karşıyız. Can güvenliği meselesini ve sağlığı korumaya çalışırken bu tür şiddet olaylarıyla hepimiz, herkes gibi bizler de yıkılıyoruz. Herkese tekrar sabır ve başsağlığı diliyorum. Bizler Türk Tabipleri Birliği olarak ve Türk Tabipleri Birliği Aile Hekimliği Kolu olarak aile sağlığı merkezleri gezmeye, ziyaret etmeye, arkadaşlarımızı yerlerinde görmeye devam ediyoruz. Burada yani yıllardır söylediğimiz sorunların devam ettiğini görüyoruz. Eskişehir aile hekimliğine geçen ilk illerden biri olmasına rağmen hala bu kronikleşmiş ve artık giderek kanıksanmış sorunlar, mekan problemleri, yetiştirememe problemleri, sağlık hizmeti verememe, koruyucu sağlık hizmeti verememe problemleri devam ediyor. Tüm gezdiğimiz arkadaşlarımız bu teşvik yönetmeliğinden ve performanstan rahatsızlıklarını dile getirdiler. Bir eksik olmadan. Bunu da sahada Türk Tabipleri Birliği'nin dile getirmiş olduğu performansa karşı olduğumuz söyleminin herkes tarafından kabul edildiğini de görüyoruz. Bir yandan ekonomik sıkıntı çekiyoruz ama bunun cevabı teşvik ya da performans değildir. Halkın sağlık sorunlarının ertelendiği, ötelendiği, onun önemsenmediği bir uygulama bu. Sağlıkta dönüşümün genel amacı da sağlığı korumak değil. Aile hekimliğiyle talep ettikleri de bu değil. Bizler yine hep beraber, arkadaşlarımızla beraber, sahada şu anda burada yanımızda olan, olamayan, izleyen arkadaşlarımızla beraber ülkenin sağlığını korumaya, emeğimizi korumaya, bu mücadeleyi de devam etmeye söz verdik. Onu da yapıyoruz. Sözlerimizin de karşılık
Emrah'ın son sesi gitti ama arkadaşlar sadece bende mi gitti?
Muhtemelen mikrofonda bir sorun oluştu.
Herkes de gitti.
Son cümleni bir daha tekrarlayabilecek misin Emrah?
Çok kusura bakmayın, internet şey oldu. Yani sahada arkadaşlarımızla beraber aynı sözleri söylüyoruz. O arkadaşlarımızın da aynı sözleri sahiplendiğini görmek, TTB'nin bu performansa karşı, sağlıkta dönüşüme karşı, aile hekimliği, koruyucu hekimlikten uzaklaştırılmasına karşı sözleriyle ortak sözlerin olduğunu görmek hepimiz açısından sevindirici bu dönemde. Biz de bu mücadelemize devam edeceğiz hep beraber.
Teşekkür ederiz Emrah. Kazım Doğan Eroğulları Merkez Konsey'den arkadaşımız. Doğan.
Kıymetli basın emekçileri ve sevgili meslektaşlarım, hepinizi Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ülkemize de geçmiş olsun diyorum. Dün Taksim'de meydana gelen patlamada hayatını kaybeden yurttaşların ailelerine başsağlığı, yaralılara acil şifalar diliyorum. Terörden beslenenlere, cana kıyanlara lanet olsun diyorum. Bugünlerde birlikte aşacağımıza inancımız tamdır. Biz Türk Tabipleri Birliği olarak 70 yıldır yaşamı, ölüme karşı yaşamı, savaşa karşı barışı savunan, burada bedel ödemiş ve halen de ödemekte olan bir meslek örgütüyüz. Evrensel hekimlik değerlerini ve evrensel değerleri savunan bir örgütümüz var. Bu anlamda haksız hukuksuz şekilde tutuklanan Merkez Konseyi Başkanımız Şebnem Korur Fincancı'nın da bir an önce aramızda bu mücadelede yerini alması gerektiğini söylüyoruz ve kendisine buradan selamlarımızı iletiyoruz. Türk Tabipleri Birliği olarak gerçekten 70 yıldır hekimlerin hakları, hekimlerin özlük hakları, çalışma koşulları ve halkın sağlık hakkı için örgütlü mücadelemizi yükselterek devam ediyoruz ve bu anlamda da yürüttüğümüz mücadele salt bir performans, işte salt bir maaş, salt bir özlük hakkı mücadelesi değil, toplumun sağlık hakkıdır aslında. Bu anlamda aile hekimliği kolumuzun çalışmalarının çok çok kıymetli olduğunu biliyoruz. Sahayla temas eden, geçen ay Van'da, sonra Eskişehir'de, Aralık başında Samsun'da aile hekimleriyle ve toplumla buluşmalarını çok kıymetli buluyoruz Merkez Konseyi olarak. Biz biliyoruz ki bir ülkenin sağlığı eğer koruyucu hizmetleri doğru veriliyorsa, koruyucu sağlık hizmetleri üzerine kurulmuşsa başarılı olabilir. Maalesef Sayın Bakan 400 milyon poliklinik yaptık gibi bir şeyler kullanmıştı geçtiğimiz yıllarda. Biz toplumun hasta olup tedavi edilmesini değil, toplumun hasta olmamasını önemsiyoruz ve bunun gerekliliğini biliyoruz. Dolayısıyla bu anlamda koruyucu sağlık hizmetlerinin ne kadar önemli ve ne kadar kıymetli olduğunu tekrar tekrar kolumuz vasıtasıyla hatırlatıyoruz, toplumla paylaşıyoruz. Bu emeğiniz için de tüm dostlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyoruz Merkez Konseyi olarak. Birlikte mücadele etmeye, hekimlerin haklarını, güvenli çalışma ortamlarını, mesleki özelliğini alana kadar halkın sağlık hakkını tam anlamıyla alana kadar mücadelemizin devam edeceğini de buradan tekrar söylüyoruz ve basın açıklaması için de hepinize teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz sevgili Doğan. Eskişehir Bilecik Tabip Odası Başkanımız Muharrem Hoca aramızda. Hocam şimdi mi söz almak istersiniz basın bildirgesinden sonra mı?
Şimdi olabilir.
Buyurun hocam.
Öncelikle merhaba. Bir hafta aradan sonra sizleri Zoom üzerinden de olsa görmek gerçekten güzel bir şey bizim için. Geçen hafta sonumuz dolu dolu geçti. Sizlerin güzel ve verimli çalışmalarının semeresini görüyoruz. Dönüşler gayet iyi. Türk Tabipleri Birliği'ni, Merkez Konseyimizi bu zor dönemde çok güzel temsil ettiğinizi düşünüyorum. Onun için buradan tekrar hepinize tek tek teşekkürlerimi sunuyorum. Umarım önümüzdeki dönemde de yeni yeni toplantılar olur. Yine hep beraber oluruz. Bu arada ben de teröre lanet olsun diyorum ve terörden medet umanlara da lanet olsun diyorum. Tekrar hepinizi sevgiyle kucaklıyorum.
Teşekkür ederiz Muharrem Hocam. Basın bildirgesini okuyup arkasından tekrar arkadaşlara söz vereceğim arkadaşlar. Şimdi basın bildirgesine geçmek istiyorum izninizle. Evet, Eskişehir Bilecik Bölgesi, Orta Anadolu Bölgesi Türk Tabipleri Birliği Aile Hekimliği Kolu'nun yaptığı çalışma bildirgesini okuyoruz şimdi. Temiz hava için pencerenizi açın afişinin asılı olduğu aile sağlığı merkezinde pencere yok. Penceresiz odalarda yemek kokuları ve düğün sesi eşliğinde sağlık hizmeti verilir mi? Eskişehir Bilecik il merkezlerinde hizmet veren aile sağlığı merkezlerinin pek çoğunun kamuya ait binalarda olmadığı, sağlık merkezi olarak inşa edilmeyen, içerisinin aile hekimlerinin kendi çabalarıyla sadece mevzuatta yazılı asgari standartlar uygun hale getirmeye çalışılmış olsa da sağlık hizmeti vermeye uygun olmayan, yetersiz, kiralık binalarda hizmet verildiği görülmüştür. Hizmet verilen mekanın hastanın araç ulaşımı olmadığı, araç park etmeye oturulacak bekleme alanlarının olmadığı, apartman binalarının, dükkanlarının altında ya da cemevi, düğün salonları altında kiralanan, havalandırma ve penceresi olmayan aile sağlığı merkezlerinin olduğu görülmüştür. Kamu binası olmayan çoğu aile sağlığı merkezleri için aile hekimlerinin ciddi maddi kaynak ayırdıkları, bu binaların çoğunun tek girişli olduğu, engelli hastaların erişiminde aksaklıklar yaşanabileceği, acil durumlarda binanın boşaltılmasının sorun yaratabileceği, hekimlerin dinlenme odalarının olmadığı gibi hastaların da bekleme alanlarının yetersiz olduğu görüldü.
Kamu binası olan yaklaşık 17-18 birimlik aile sağlığı merkezi binası ise, ki Eskişehir İl Sağlık Müdürlüğü binası bunlar eski, 6 yıldır yıkılıp otopark yapılmış olduğunu gördük. Sağlık Bakanlığı'nın görev ve sorumluluktan kaçarak aile sağlığı merkezi bina ihtiyacını karşılanması işini aile hekimlerinin sırtına yüklediği, aile hekimlerinin birlikte dayanışma içinde örgütlü davranma eksikliği hem kendilerine manevi ve maddi zararı uğrattığı, maalesef bu durumunda normalleştirildiği gözlemlenmiş. Yalnızlaştırılan, tüketilen ve mutsuz edilen aile hekimleri ne yapsın? İkinci basamakta yaşanan hasta yığılmaları aile sağlığı merkezlerine olan hasta talebini arttırıyor. Basamaklar arası sevk zinciri hala kurulamadığı için hastaların ve çalışanların zorluklarını arttırıyor. Hekimlerin aile sağlığı merkezlerinde artık en çok yaptıkları ve kaygılarının kapıda bekleyen hastaların eksiksiz hepsine bakıp etmemek olduğunu dinledik. Entegre sağlık hizmeti verilen bölgelerde hekimler acil nöbeti, evde bakım hizmetleri gibi ek yükler getirirken esnek mesai sebebiyle geç saatlere kadar aile sağlığı merkezinde çalışmak güvenlik sorunu oluşturduğunu, çalışmanın güvenlik sorunu oluşturduğunu öğrendik. Ziyaret ettiğimiz aile sağlığı merkezlerinde çalışan aile hekimi ve diğer sağlık çalışanlarının ağır iş yükü, yetersiz fiziki koşulları ve mobbinge varan yönetsel baskılar altında olduklarını, kendi aralarında bile yeterli bir iletişimin olmadığını, yalnızlaştırıldıklarını, adeta tüketildiğini ve mutsuz olduklarını gözlemledik. HYP için keşke yeterli düzeyde koruyucu sağlık hizmeti verebilseydik, yaptığımız işin mantığını anlayamıyorum. Aile sağlığı merkezi çalışanlarına pozitif performans dayatmasıyla tedavi edici sağlık hizmetlerini önceleyen, sağlık piyasasına can veren ve sağlık çalışanlarına bürokratik işleme dönüşen, epey zamanını alan uygulamanın adı olan Hastalık Yönetme Platformu yani HYP, ziyaret ettiğimiz aile sağlığı merkezlerinde en çok yakınılan konular arasındaydı. Çoğu aile hekiminin işlevli olduğuna inanmasa da ücret yetersizliği sebebiyle HYP yapmaya çalıştıklarını öğrendik. HYP uygulamalarının koruyucu sağlık hizmetlerinin temel ilkelerine uymadığını söyleyen bir aile hekimi, keşke yeterli düzeyde koruyucu sağlık hizmeti verebilseydik, yaptığımız işin mantığını anlayamıyorum derken, başka bir aile hekimi, rakamsal değil, niteliksel performans olsa enerjimizi gereksiz işler yerine koruyucu sağlık hizmetlerine harcasaydım diye yakındı. Bir diğer aile hekimi arkadaşımız, teşvik ve performans ile çalışmayı onur kırıcı buluyorum diyerek HYP ve diğer performansa bağlı şartlara dayalı ödemelerin, ek görev ve sorumlulukların birinci basamak koruyucu sağlık hizmetlerinden nasıl uzaklaşıldığını ve bu durumun sağlık çalışanlarını nasıl mutsuz kıldığını anlatmış oldu.
Hak aramak, sesini çıkarmak cezalandırılıyor. Güvencesiz çalışmak kabul edilemez. Aile hekimliği ödeme yönetmeliğiyle düşünce ve önerilerini açıklayan, hak arayan aile sağlığı merkezi sağlık çalışanlarını cezalandıran, bunun için adını ceza yönetmeliği olarak değiştirilen dayatmalara karşı bir yıl aşkın süredir meslek odaları ve sendikaların yaptığı mücadele ve iş bırakma eylemleri soruşturmaya bile gerek duyulmadan maaş kesintileri yapıldığını hatırlatıyoruz. Böylesi hukuka uygun olmayan maaş kesintileri, sonrasında açılan soruşturmalar, verilen ceza puanları ile sözleşme feshiyle karşı karşıya kalan bölgede çalışan bazı meslektaşlarımızın sorunları dile getirildi. Üstelik uzun süre iki birime hizmet veren arkadaşlarımıza mobbing düzeyinde esnek mesai denetimleri yapıldığını öğrendik. Ceza puanları performansa dayalı tek taraflı sözleşmeli, güvencesiz çalışma aile sağlığı merkezi sağlık çalışanlarının nitelikli sağlık hizmeti sunma ve iyi hekimlik yapma isteklerini ve çabalarını zayıflattığı gözlemlendi. Verilen cezalara yapılan itiraz çoğunlukla kabul edilmiş olsa da yargıya başvurunun bürokratik ve parasal yük getirmesi ve bir de kaybedilme riski taşıması hak arama mücadelesini zayıflatmakta. Bunun için meslek odalarından hukuki yardım almanın önemi olduğu hatırlatıldı. Aile hekimlerine şiddetin sebepleri belli. Birinci basamak aile sağlığı merkezlerinde sağlık çalışanlarına yönelik şiddete zemin hazırlayan nedenler sıralandı. Aile sağlığı merkezlerinin fiziki koşullarının uygunsuzluğu, kışkırtılmış sağlık hizmeti talebinin artması, itibarsızlaştırma, caydırıcı güvenlik önlemlerinin alınmaması, şiddete karşı yeterli düzeyde yasal düzenlemelerin yapılmaması, koruyucu hekimlik faaliyetleri kapsamında bulunmayan, aslen bilirkişilik gerektiren ehliyet, yivsiz av tüfeği, akli meleke raporu, sporcu lisansı gibi raporların vermeye zorlanması olarak belirlendi. Türk Tabipleri Birliği ve tabip odalarının sağlık çalışanına şiddete karşı eğitici eğitimleri başlattığı, yakın zamanda cep telefonlarına uyarlanabilecek aplikasyonlar ile şiddet anında bir tuşla o ilin tabip odası ve yakınlarındaki hizmet sağlayıcılarının alarm edileceği hatırlatıldı. Şiddeti azaltmak adına çalışma planında aile hekimlerinin çalışma saatleri içinde 15-20 dakikalık kısa nefeslenme molalarının verilmesi, şiddete maruz kaldığında gerekirse hizmeti durdurması, aile hekimi değiştirilmesi talebinin dikkate alınması gibi öneriler benimsendi.
Aile hekimlerinin örgütlülüğü haklarını almanın ilk koşuludur. Eskişehir'in aile hekimliği sistemine ilk geçen pilot illerden biri olduğunu biliyoruz. Aile hekimliği sistemine geçildikten sonra meslek odalarıyla birinci basamak hekimleri arasında iletişim kopukluğunun olduğu, yeni kurulan aile hekimi derneklerinin de aile hekimleri arasında beklenen yeterli bir örgütlenme sağlayamadığı gözlemlenmiştir. Bölgede aile hekimlerinin hak arama mücadelesinde ve sorunların çözümü konusunda yalnızlaştırılması, bir arada birlikte örgütlü davranmada yaşanılan sorunlar ve kaygıları olsa da aile hekimlerinin kendi küçük grupları içinde, dayanışma içinde örgütlü olma istek ve çabaları oldukça önemli olduğu anlaşılmıştır. Örgütlenme sürecinde her zaman olduğu gibi Eskişehir Bilecik Tabip Odamız ve Türk Tabipleri Birliği Aile Hekimliği Kolu daha fazla çaba sarf edeceği, oda olanaklarının seferber edilerek aile hekimleri arasında iyi bir iletişim, hakları için yeterli bir mücadele olanağı yaratılacağı ortak görüşü oluşturuldu. Ziyaret ettiğimiz aile sağlığı merkezleri Eskişehir'de Tepebaşı Anadolu, Büyükdere, Yenikent, Fazilet, Emek, 71 Evler, Bahçeli Evler, Bulvar, Vişnelik, Kırmızı Toprak, Örnek, İstiklal, Adalar ve Hoşnut Aile Sağlığı Merkezleri. Bilecik'te ise 1 nolu, 4 nolu, 11 nolu, Pazar Yeri ASM, Bozüyük'te 1, 3, 4 ve 7 nolu ASM'lerdir. Teşekkür ederiz. Türk Tabipleri Birliği Aile Hekimliği Kolu. Evet arkadaşlar, çalışma bildirgemiz, sonuç bildirgemiz bundan ibaret. Söz almak isteyen kol yürütmeden arkadaşlarımız var mı? Kol yürütmedeki arkadaşlarla birlikte oradaydık. Söz isteyen var mı arkadaşlar? Katkı sunmak isteyen? Gördüğüm kadarıyla yok. Sevgili Çağlar, basından soru var mı?
Yok hocam bize gelen.
Peki. Soru ve katkı yoksa o zaman sevgili Emrah ve Doğan'la kapatalım derim. Muharrem Hocam, ekleyeceğiniz bir şey var mı? Yoksa.
Vallahi şu an yok.
Bülent Bey bir şeyler eklerse.
Tamam. Nasıl?
Bülent Bey bir şey eklerse seviniriz.
Valla biraz kötü.
Ha, Bülent Bey olabilir.
Doğan'la devam edelim.
Sevgili Bülent, Eskişehir Bilecik Tabip Odası Yönetim Kurulu'nda aile hekimi arkadaşımız. Ekleyeceğim bir şey var mı Bülent?
Ben Türk Tabipleri Birliği Aile Hekimliği Kolu'na Eskişehir'e gelip yaptıkları çalışmalardan dolayı çok teşekkür ediyorum. Bizim işimizi çok kolaylaştırdılar. Eskişehir'e can getirdiler. Hep yaptıkları her şey için çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz sevgili Bülent. O zaman Emrah ve en son tekrar Doğan, sen mi söz alırsın?
Ali İhsan Hocam da katıldı galiba toplantıya Sibel.
Burada mı?
Evet. İkinci başkanımız.
Evet, o zaman
Evet.
göremedim hala. Ali İhsan Hocam hoş geldiniz. Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi 2. Başkanımız. Hocam buyurun.
Merhaba, merhaba arkadaşlar. Ya kusura bakmayın, ameliyattaydım. O yüzden ancak şimdi çıktım, yeni katılabildim. Açıklamanızın <laughs> güzel olduğunu tahmin ediyorum. Çünkü önemli bir konuyu yine dile getirdi aile hekimi arkadaşlarımız. O yüzden ben yaptığı çalışmalar ve açıklamalar için teşekkür ediyorum kolumuza. Elinize sağlık.
Teşekkür ederiz hocam. Emrah, seninle kapatalım istersen.
Ben de yani Eskişehir Bilecik'te bulunsa çok teşekkür ederim. Bizler saha gezilerimize, ASM ziyaretlerimize, arkadaşlarımız ziyaretlere devam edeceğiz. Mücadelemize devam edeceğiz. TTB Aile Hekimliği kolu olarak TTB'nin de yaptığı gibi doğruları söylemeye, hakikati aramaya devam edeceğiz. Herkese kolaylıklar diliyorum.
Evet sevgili meslektaşlarım, değerli basın emekçisi arkadaşlarımız, Eskişehir Bilecik bölgesinde yaptığımız çalışmaya dair bildirgemiz, sonuç bildirgemiz buradan ibarettir. Hepinize katkılarınız ve zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz.